Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi traktöre bindik.
Ya
Doğru bir çekim lazım. Evet. Şu an dünyanın savaş noktalarından İsrail ve Filistin sınırı ortasına korumayla biz gittik. Dayıların korumasına gidiyoruz. Yoksa bizi sikerler. Evet. Hadi gidelim. Çok süratli gittiğimiz için saatte gidiyor. Çok hızlı gidiyoruz şu an. Saatte beş yüz diyebilirim. Belki de altı yüz. Hey, nereye gidiyorsun?
Kimin metre mi metre mi?
Süleyman korkuyorsun, tecavüz ederler falan diye.
Nereye geldik?
Abi sana bizimkiler oradan almışlar. Bizim okulda var da. Biz sendika var. Yok, yaklaşık Moldova'ya tutuyoruz. Evet. Tekrar Moldova geldik. Ee, Moldovalı bir hayırsever vatandaşımız. Bizi tırla almaktan çekinmedi. Bizi tırıyla tekrardan binecek. Evet, bir Filistin sınırına girdik sayın seyirciler. Savaş tümüzüyle devam ediyor. Filistin'de aramaya gidiyoruz oğlum. Evet. Koyunlara bakar mısın? Koyunlar.
Alper o kadar da götürmüyor.
Biz müsait bir yerde inelim. Sağda. Evet. Çok zor şartlar altında. Olsan inince de Filistin'e ineceğiz. Tamam.
Yürü yürü.
Okula girecek şuradan girecek. Yeter.
Allah razı olsun be.
Sağ ol. Allah razı olsun. Evet haydi arkadaşlar.
Sağ ol amca.
Pilot. Evet. Sağ ol hadi kolay gelsin. Dayılara teşekkür.
Motor da acır daha.
Dayılara teşekkür ettikten sonra Filistin'de savaşın tam ortasına geldik.
Sayın seyirciler şu an ayaklarım
Size bu görüntüleri ulaştırmak için çok çalışıyoruz. Evet, kameraman arkadaşım.
Allah acır daha. Yanımızda ortaya koyduk. Götürmeyeceğiz. Ne güzel olur burada.
Aa, ayaklarım titriyor şu an.
Şuradan gidelim hadi.
Traktörün etkisiyle.
Yapmayın.
Şurası çektim lan bir bakan bir.
Çektim abi.
Burası da yasak bölge. Ama bura patlarsa dünya yok olacak. Ee, bütün savaş burayı korumak için.
Burayı
Şurası da karargah, mavi mavi tankları görüyorsunuz. Zoom yap. Kameraman arkadaşım.
Bir saniye.
Ver ver ver. Çek çek çek. Yaklaş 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 yaklaş.
Efes birlikte nişlik attık buraya. Burayı batırdı.
Efes Pilsen içiyor arkadaş. Evet, burası da e, Botaş'la Uşak Anadolu hemen sınırı.
Hadi güzel değil.
Dağıtım hattı aynı zamanda.
Burası Mardin, evet. Evet, Mardin.
Yurdumuza dönüyoruz.
Mardin. Gördüğünüz gibi büyükbaş hayvanlar orada otlanıyor. Deve bunlar.
Fakat hocamız otlatıyormuş fakat kafasını çalıştırıp okuduktan sonra öğretmen olmuş, artık otlatmıyor.
Mutasyona, mutasyona uğramış develer bunlar.
Abi burada köpek var yalnız.
Şöyle.
Vallahi köpek de var. Burada şuradan otlasak mı arkadaş?
Burada yanlış okula geliyor.
Evet.
Evet, geri dönüyoruz.
Suriyeli.
Burası iptal.
İsrail askerleri köpeklerini bizim üzerimize sallar.
Ben
Şu anda geçemiyoruz.
çok tehlikeli bir bölge.
Boyunlarımıza salmış durumdalar. İsrail köpekler orada.
Oğlum yapma ya.
Abi koyunun sahibi kim?
Adam bak koyunu sahibi olan.
Millet önemden geç saldırmazsa bize gel.
Sana koyunun sahibi köpek.
Oğlum köpek güzel geliyor. Koyun sahibi olan
Lan köpek koyundan da.
Oğlum ben de.
köpek var burada.
Lan koyun köpekten de otlak yürüyün ya.
Köpek koyundan ötmek için.
Oğlum koyunları kovalayın oğlum.
Ya köpek yiyecek, koyun yiyecek.
Koyunları oğlum köpek dolaşıp gelecek
Koyundan da korkak.
Ama sen koyun köpekten mi korkuyorsun?
bak. Koyunların arkasından şey geçiyormuş.
Nerede korkar lan? Köpek ne diyor? Çok güzel lan.
Onur, Onur ayaklayan mı lan birini?
Oğlum köpek aldı başını gidiyor, koyunlar aldı başını.
Adam salak bize bakıyor.
Adam köpek götürür bunu ya.
Me, meleyin lan.
Eğilin arkadaşlar.
Me, koyun. Köpek dedi koyun sansın hani me.
Evet. Kamufle oluyoruz köpek bizi koyun sanması için.
Bu da yavru.
Kamufle oldu. Evet ve koyunların arkasından kamufle oluyoruz.
Sayın seyirciler koyun taklidi yapıyoruz buradan geçebilmek için.
Anam.
Evet yanlış doğru. Salak koşmayın o zaman.
Yesin kıçınızı. Burası da okulun pansiyonu.
Sayın seyirciler resmen on kilometre.
Mardin'de okulumuza dönüyoruz.
Evet okulumuza geliyoruz bir altı.
Evet, bir anda uşağa geldik.
Alkış artık Kadıköy. Şu anda şu uçak suyuna ayak basmış durumdayız.
Ya uşak levhası orada.